Herkese hayırlı günler değerli arkadaşlar. Mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kış hazırlığıyla geldim. Salatalık turşusu. Ben turşularımı aç bitir olarak gördüğünüz tombak şişelere yapacağım. Şimdi nasıl yapıldığını izleyerek hem anlatalım. Bu görmüş olduğunuz salatalıklarımızın kök kısımlarında böyle küçük küçük kesikler yapacağız. Daha önceden ben salatalıklarımızı yıkadım, hazırladım. Ve yıkamış olduğumuz salatalıklarımızı uçlarında kestiğimiz görmüş olduğunuz kürdanı şöyle batırarak böyle 2, 3, 4 kürdanı batırıyoruz. Ve görmüş olduğunuz tombak şişelerimize dik gelecek şekilde dizeceğiz. Salatalıklarımızın en küçük olanlarını şişemizin boyutuna göre ayarlıyoruz. Bu kalan iri olanlar da arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz acur var, kelek. Onlar da ayrı bir kavanoza turşu yapacağım. Kavanozlarımızı doldurdum. Görmüş olduğunuz gibi böyle sıkışık bir halde. Çünkü üzerine sirkeyi ve tuzu koyduğumuz zaman yumuşayacak bunlar. Tamamen yerleşecekler. Şöyle kavanozlarımızı dizelim. Ve diğer kalan, burada size bahsetmiştim, acurumuz ve salatalık. Bunları şişemizin içerisine böyle doğrayacağım arkadaşlar. Karışık bir turşu olacak. Böyle.
Yerleştirerek elimizle. Şişemiz büyük olduğu için sarımsağını ortasına koyacağız. Şöyle iri sarımsağımız doğrayalım. Acı biberlerimi de aynı şekilde doğramıştım. Küçük salatalıklarımızı öyle atacağım. Biraz sıkıştıralım. Çünkü daha sonra dediğim gibi sirkeyi koyduğumuz zaman yumuşayacaklar. Biraz daha biber. Sarımsağımız tekrar öyle koyalım. Doğradığımız zaman kavanozumuz daha fazla alıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Sıcak suyla yapacağımız için kesinlikle bozulma olmaz. Tekrar sarımsak. Şöyle kenarlara. Bu şekilde yerleştirdik. Tepsimizi şöyle kenara alalım. Şöyle görebileceğiniz şekilde kavanozlarımı öne alayım. Gördünüz. Şimdi üzerlerine, diğer kavanozlarımızın üzerine biber sıkıştıracağız. Biberlerimiz cin biberi dediğimiz acı biber arkadaşlar. Böyle aralarına yerleştirelim. Ve sarımsaklarımızı da doğrayacağız. Aynı şekilde sıkıştıralım. Boşluk yerlerden.
Bütün kavanozlarımıza eşit bir şekilde sarımsaklarımızı da yerleştirdik. Bir tanesini buraya alalım. Ve şimdi tuzumuz. Büyük olanı şöyle Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3, 4. 4 tatlı kaşığıyla, küçük olanlara da şöyle birer buçuk. Ve üzerlerine sirkemiz bir yemek kaşığı kadar. Ve şimdi burada maydanoz ve dereotunun kök kısımları var arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bunları şişemize gelecek şekilde yıkamıştım daha önceden. Ufak doğrayacağım. Ağız kısımlarının çürümemesi için bunu koymamızdaki amaç, hem de aroma vermesi için. Arkadaşlar, ben küçük kavanozlara aç bitir dememdeki sebep şehir dışında okuyan çocuğumuz olduğu için onlara valizlerine yerleştirip gönderiyoruz orada yemeleri için. O yüzden size de tavsiye ederim. Taşıması kolay olduğu için böyle götürüyorlar. Sofrada açıp arkadaşlarıyla yemeleri için ben böyle yapıyorum. Böyle maydanozlarımızı da yerleştirelim. Aralardan dökülenleri de alalım.
Turşumuz böyle. Ve şimdi üzerlerine kaynamış olduğum kettle'da kaynattığım sıcak suyumdan koyacağım. İlk önce küçüklere koyalım. Şöyle sizler de rahatça görün. Fazla taşırmadan bu şişemizin kapak kısmına, ağız kısmına yakın yerde suyumuzu bırakacağız. Fazla doldurmayalım. Asit olduğu zaman taşmasın. Evet, şimdi kettle'ımızı kenara aldık ve limon tuzu üzerlerine arkadaşlar şöyle birer tane koyalım. Daha diri durması için hem de salatalıklarımızı sarartacak asit düzenleyici olarak da şöyle birer tane koyalım ve bu büyük olan da büyük kavanozumuza koyduk. Ve şimdi kapaklarını sıkıştıralım. Böyle yapıyoruz. Güzelce sıkıştırdık. Kapağınızı şöyle yerleştirirken böyle yapın arkadaşlar. Ters çevirin. Pırt diye o gördüğünüz gibi oturdu. Ve tekrar sıkıştırın. Bütün şişelerimizi aynı şekilde sıkıştıracağız. Turşularımızın kapaklarını tamamını sıkıştırdım. Gördüğünüz gibi böyle ters çevirdim. Şöyle sıcak olduğu için içindeki tuz eriyecek. Böyle ters çevirip ve ışık ve güneş görmeyen mutfak dolabınızın iç kısmında saklayın arkadaşlar. Böyle çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi turşularımız hazır. Bugün sizlere salatalık turşusu ve acur karışık turşuyla geldim karşınıza. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Turşumuz 2 haftaya yakın zamanda yenmeye hazır olacak. Ben kışlık yaptım bunları. Kışın yiyeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün böyleydi videomuz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.